Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tayfun Yüksek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz beyaz eşyaların genelde ürünlerin tanıtımlarını yapıyoruz ama şimdi size aslında ankastre almadan önce bu konu hakkında pratik bilgiler vereceğim. Ve ürünün hangisi güçlü ve ölçülerinin farklı olduğunu veya fırının içerisinde yapışmaz olan veya buharlı olan hangisi ise onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi arkamızda görmüş olduğunuz ürünler, davlumbazları görüyorsunuz. Hepsi aslında birbirine benziyor. Şimdi genel olarak bunların fiyatları arasında farklar var. Şimdi bunu aslında ayırt etmek için hangisi güçlü, hangisi güçsüz olduğunu ayırt etmek için bakın şu alt kısımda olan metal demirli olanlar arkadaşlar, en basit size şöyle göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. 720 metreküp çekim özelliğine sahip. Bu ürün daha güçlü ve fiyat olarak baktığımız zaman şu anda 10.250 TL. Şimdi gelelim bunun siyahın şu modeline. Bak bunda mesela altında metal demiri yok. O da aynı baktığımız zaman ikisi ama aradaki fark arkadaşlar işte 408 metreküpe geliyor. Aradaki fark bu. Aslında şöyle gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Model kodları bakın görünüm olarak aynı olabilir ama 606'lar 720 metreküptür. 604 modelleri ise 408'dir. Ocaklardaki fark da şöyle arkadaşlar. Şimdi ürünlerde biliyorsunuz artık yeni üretimler 65 santimlik olarak üretimler oldu. Bir de bunların eski üretimlerinde 60'lık olanları vardı. Ama iç ölçülere baktığımız zaman kesin olarak 56'ya 49 olduğu için ikisi de aslında aynıydı. Şimdi en basit şöyle göstereceğim. Bakın bu 65'lik ocak. Baktığınız zaman gayet normal şekilde siyah olarak ve burada bakın şöyle söyleyeyim. 65'lik ocağın fiyatı 8140 TL. Fark eden ne biliyor musunuz arkadaşlar? İç ölçü olarak aynı. Sadece 2,5 santim buradan ve 2,5 santim buradan büyük. Şimdi gel 60 santimlik olana bakalım. Ürün aynı. Ama baktığınız zaman işte aradaki fark bu 60'lıktır. Yandaki örnek veriyorum. Beyaz olan mesela 65'liktir. Ama fiyat farkına baktığımız zaman ise 8140 liraydı. 5860 liradır. Şimdi burada püf noktaları aslında kaçırmamanız lazım. Çünkü burada aslında hem bütçenizde burada çok fazla zarar vermeden de ankastre ürünlerde alabilmiş oluyorsunuz. Çünkü 60 santimlik yeriniz vardır. 65 santimlik olmasına gerek yok. 5180 liraya bunu bitirebiliyorsunuz. Veya davlumbazınızı 7600 liraya bitirebiliyorsunuz. 10.250 yerine. Şimdi fırında da dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, fırın alternatifi çok. Fırının en başta mesela şöyle baktığınız zaman metal olanları var. Onun haricinde air fryer olanları var. Ve burada buhar destekli pişirme özellikli, hatta buhar jeneratörlü olan ürünlerine kadar var. Tabi bunlar 17.000 liradan başlıyor, 13.000 liraya kadar mevcut olarak var. Asıl pişirme için sizin yapılması gereken normal standart zaten 6 fonksiyondan itibaren başlayıp 9 fonksiyona kadar olduğu için aslında bütün fırınların içerisinde pişirme olarak yapabiliyor. Asıl dikkat etmeniz gereken kirleri çıkartmak için bakın.
Şimdi bunun içerisine baktığımız zaman şöyle yakından hatta gelip baktığım zaman ve hatta bak şuna bakalım. Şimdi iç kısımları bunların açık böyle gridir arkadaşlar. Bu gri olmasının sebebi içerisinde kiri, lekeyi buhar desteğiyle beraber çıkartabilme özelliği mevcut olarak var. Hemen yanındaki bak şimdi fırına bakalım. Hatta bunda airfry özelliği var. Ama içerisinde bakın şöyledir. Siyah bir yapıya sahip olduğu için bundaki çıkartma özelliklerinde buhar desteği yoktur. Bunları siz kendiniz artık elinizle birazcık ovalayarak çıkartma yapabiliyorsunuz. Ama görsel olarak baktığımızda ise bakın şöyle gayet güzel. Aslında bütün fırınların hepsi gayet güzel ama pişirme fonksiyonlarına kadar değişebiliyor. Bakın aynı şekilde bunda da mesela bunda da buhar destekli olarak herhangi bir temizleme özelliği yok. Ama ön kısımdaki içi eğer açık gri ise buradaki göstermiş olduğumuz gibi ise arkadaşlar kolaylıkla temizleyebiliyorsunuz. Arka duvarlarında bunda katalitik yağ emici özelliklerine kadar da hepsi de mevcuttur. Aslında bu konularda birazcık işte araştırma yaptığınız zaman kolaylıkla aslında ankastre üründe hangisini alacağını da çıkartabilirsiniz. Çünkü bunlar gerçekten çok fark ediyor. Yani bayanların en çok böyle yemek pişirme tamam güzel olabiliyor ama temizlik açısından da çok önemli. İçerisine bir tane metal kaba bile su koymuş olsanız o buhar desteğiyle zaten kirleri hemen akıtmaya başlar. Ki bunların alt kısımlarında zaten yerlerinde de böyle kanalları vardır. Yani yuvarlak dediğimiz bir kanal var. O kanalın içerisine zaten suyu koyup buharlı olarak pişirme yapabildiğiniz gibi de buharlı olarak da temizleme de yapabiliyorsunuz. Bunlar pratik bilgiler. Eğer ki bu tarz konular hakkında pratik bilgiler isterseniz arkadaşlar bu videonun altına özellikle yorum yazın. Biz ona göre bakalım ve videosunu çekelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.